Beton zaten çok sert gibi görünmesine rağmen neden hala içine çelik donatı eklediğimizi hiç merak ettin mi? Bunun sebebi betonun basınca karşı çok dayanıklı olmasına rağmen çekme kuvvetlerine karşı kırılgan ve zayıf olmasıdır. Yapılan testlerde normal beton yaklaşık 6 tonluk basınca dayanabilir. Ancak neredeyse hiç uyarı vermeden aniden çatlayıp kırılır. Bunun nedeni betonun basınca iyi karşılaması ama çekmeye dayanıklı olmamasıdır. Oysa binalar sadece basınca maruz kalmaz. Aynı zamanda çekme kuvvetleri ve kesme gerilmeleri ile de başa çıkmak zorundadır. İşte bu noktada çelik devreye girer. Çelik çekme altında çok güçlüdür ve aynı zamanda esnektir. Betonla birleştirildiğinde ise ortaya donatılı beton çıkar ve bu yapı çok daha dayanıklı hale gelir. Bu birleşim 100 tonun üzerindeki yüklere dayanabilir ve aniden kırılmak yerine yavaş yavaş çatlar. Bu da onarım için zaman kazandırır. Ayrıca avantajlarından biri gerekirse çeliğin sonradan değiştirilebilmesidir. Öngerilmeli beton ise çok daha büyük kuvvetlere dayanabilir ve köprüler gibi uzun açıklıklı yapılar için idealdir.